Epilepsi nöbeti sırasında kaşık ya da tahta gibi cisimlerle ağzı açmaya çalışmanın sonuçları ağır olabilir. Peki ilk yardımda ne yapılmalı? Uzmanlar hastayı doğru pozisyonda bekletmeyi öneriyor.
Epilepsi nöbetinde yanlış müdahalenin ölümcül sonuçları var. Nöbet sırasında dişlerin arasına kaşık koymak gibi yöntemler solunum yolunu tıkayabiliyor. Kasılan vücuda sert müdahale etmek de kırıklara yol açıyor.
Dil geriye kaçıyor. E, ağzı açalım, e, işte ağız arasına bir sert bir cisim koyalım. Bunlar tamamen yanlış. Dişin kırılması, hava yoluna gitmesi, hava yolunu kapatması gibi durumlarla da kişinin hayatı tehlikeye girip hatta hayatını kaybedebilir ki bunlarla da geçmişte karşılaştık ve halen de karşılaşıyoruz.
Epilepsi nöbeti genelde iki dakika sürüyor. Bu zaman diliminde hastayı doğru pozisyonda bekletmek yeterli.
Epileptik nöbet gördüğümüzde kişiyi yan çevirip bu şekilde bir iki dakikada nöbetin geçtiğini görüyoruz. Çok hastaların çok çok büyük oranında bu şekilde zaten. Bu yan çevirdikten sonra hastanın çenesini hafif yukarı kaldırdığımızda yine solunum yolunu, yani hava yolunu da açmış oluyoruz.
Peki nöbet süresi uzarsa ne yapılmalı?
beş dakikayı geçti, kişinin halen nöbeti devam ediyor. Bilinci bir türlü yerine gelmedi veya suda bir nöbet oldu veya nöbet sırasında travma yaşadı, kafa travması olabilir, kol travmaları, kırıkları, çıkıkları olabilir. Bu tür yaralanmalı durumlarda da yüz on ikiden muhakkak yardım almamız gerekiyor.
Antalya.